Efendim Black Swan Finans ekranlarından hepinize merhabalar. Sadece Kripto'nun yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Editör arkadaşım Onat'la birlikte hazırladığım Sadece Kripto'nun bu bölümünde tabii bu geçtiğimiz verilerle dolu piyasa, piyasa haftasını, hem düşüşleri hem de kripto paralardaki hareketleri konuşacağız. Onat hoş geldin.
Hoş bulduk Aziz. Nasılsın? Keyfin yerinde mi?
Gayet keyfim yerinde. E, piyasalarda pek böyle değil maalesef. Kırmızı ve bir hayli can yakıcı bir haftayı geride bırakıyoruz. Ee, biraz hem onları konuşacağız hem veriler geldi. Dün TÜFE açıklandı. Bugünse üretici fiyat endeksi açıklandı A B D'de. Onun piyasalara yansımasını tabii ardından da haberler, on-chain derken yayınımızı noktalamış olacağız. Dilersen hiç e, hız kesmeden hafta başına hemen dönelim e, seninle beraber. Hafta başında tabii S and P beş yüzde Amerika tarafında çok büyük bir e, satış dalgası gördük. Muhteşem yedili e, Magnificent Seven dediğimiz hisselerde sekiz yüz otuz milyar dolarlık bir silinme, yani e, düşüş gördük. Amerikan borsalarının lokomotif, lokomotifi olarak görülen bu yedi hissede tarihlerindeki en büyük günlük düşüşlerden bir tanesini yaşadık hep, hep birlikte. Tabii bu kripto paralara da tabii ki de sirayet etti. Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Nvidia, Meta ve Tesla'dan oluşan bu dev şirketler piyasalardaki sert satış dalgasıyla birlikte toplam sekiz yüz otuz milyar dolarlık piyasada değer kaybına uğradı. Tabii piyasada bir hayli e, tabiri caizse endişenin, korkunun da arttığını söyleyebiliriz Onat. Neler eklemek istersin?
Aziz, senin de belirttiğin gibi aslında burada bizim yaşadığımız endişe resesyon endişesi. Ee, resesyonu fiyatladığını görüyoruz piyasanın son birkaç gündür özellikle. Bu hafta çok veri yoğun bir haftaydı Aziz. Ee, dün gelen e, tüketici fiyat endeksi, bugün de üretici fiyat endeksini karşıladık Amerika tarafında. Ve e, beklentilere e, uymayarak birazcık olumlu geldi her ikisi de. Yani enflasyon beklentinin altında geldi. Olumludan kastımız da o. Bununla birlikte e, dün çok ilginç bir olay oldu aslında. Dün veri pozitif geldikten sonra piyasalar adına on yıllıkların biz e, artış gösterdiğini, yani e, getirinin arttığını gördük.
E, bu normalde tam tersi olmalıydı Aziz. Bunu e, iki tarzda yorumlayanlar var.
Hı hı.
Bir, işte şu an oradan faizden çıkıyor, tahvillerden çıkıyor para ve tekrardan daha riskli asetlere, yani hisselere giriyor gibi yorumlayanlar var ki bu bizim için çok olumlu. Ben de buna daha yakınım Aziz.
Hı hı.
Bir diğer seçenek de e, faizlerin düşeceği öngörüldüğü için daha yüksek faiz veren diğer ülkelere e, kaçıyor para. Bir diğer düşünce de bu. Yani ben ilkine daha yakınım. Umarım ki öyledir. E, ki o zaman mesela kriptolara da para girecektir. Çünkü çok ciddi değer kaybı gördük. Yani kısa vadeciler zaten zararda.
Hı hı.
Bunu çok uzun süredir söylüyoruz, iki üç haftadır. Ama uzun vadeciler bile neredeyse zarara geçmek üzere Aziz. E, bunu da konuşacağız zaten ilerleyen kısımda.
Hı hı.
O yüzden aslında e, bunu ben olumlu karşıladım. Burada tek olumsuz taraf e, Aziz, Atlanta e, Fed, Atlanta Fed'in bir e, şeyi var, tahmini. O da diyor ki iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde iki nokta dört, yüzde iki nokta dört küçülme bekliyorlar.
Hı hı.
E, bu da çok korkutucu.
Bu da, e, şöyle, bu veri san, sanı, yani yanlış hatırlamıyorsam iki hafta önce pozitifti. Büyüme beklentisi bekliyordu Atlanta Fed.
Aynen öyle. Bu verinin şimdi biz on yedi Mart'ta güncellendiğini göreceğiz Aziz. Yani muhtemelen ki, e, her ikisi de olmayacak. İkisinin arasında bir şey olacaktır. Çünkü Amerika gibi bir ekonominin çeyrek başına iki nokta dört küçülmesi çok ciddi bir tehlike. Ve işte piyasanın da aslında asıl endişesinin kaynağının bu olduğunu görüyoruz. Ama daha önce de tabii ki biz yaptığımız yayınlarda bunu çok konuştuk.
Hı hı.
İşte biz yaklaşık Ekim'den beri A B D stagflasyona mı giriyor, resesyona mı giriyor, yoksa hiçbir şey olmuyor mu? Bunu konuşuyoruz. Ee, ve hani benim anladığım kadarıyla A B D şu an, e, resesyondan hala uzak. Ama tabii ki bunu gelen verilerin doğrulaması gerekecek. O yüzden ben de yine temkini elden bırakmadan yavaş yavaş piyasaya para sokmaya başladım spot tarafında. Olumluyum yani Aziz, kısacası.
Yani şu an, e, bu iki günde yaşadığımız veriler sence, e, Fed'in faiz indirimi konusunda elini rahatlatacak mıdır? Şu an için piyasanın fiyatları öyle diye görüyorum ben çünkü.
Rahatladım. Rahatlatacağını düşünüyorum ben de. Bir, bir sonraki, e, toplantıda belki de bir faiz indirimi, e, görebiliriz gibi düşünen bir kesim de var.
Hı hı.
Ben o kadar da iyimser değilim Aziz. Ama şöyle ki Haziran'da, e, göreceğimizi düşünüyorum. Hani bir ara Haziran'dan tekrardan Ekim'e, Eylül'e çekilmişti beklentiler. Onun tekrardan Haziran'da gerçekleşmesi daha böyle makul gibi geliyor.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. E tabii, e, yılın daha ilk çeyreğinin bitmediğini varsayarsak bir hayli yoğun ve sarsıcı bir yılı geride bırakıyoruz. Tabii ki burada, e, bu yılın başlangıcındaki en büyük aktör, bu yılı bu şekilde yaşamamızdaki en büyük aktör ise, e, tabii ki Donald Trump.
E, gümrük tarifelerindeki söylemler, bu söylemlerin değişmesi, ardından gelen piyasalara hiç bakmıyorum, piyasaların başında, e, piyasalar hareket ettiren küreselciler söylemi derken piyasaların, e, ciddi bir şekilde kan kaybettiği noktalara kadar geldik. E, tabii kripto para yatırımcıları iç-, içinse çok da büyük bir hayal kırıklığı oldu. Artık Trump'ın ağzından çıkan herhangi bir olumlu sözcük pek de fiyatlamamaya başladı. Çünkü beklentinin tam aksine hareket gördüğümüz içinse bir artık yatırımcıların tavrı, Trump odaklı tavrı tamamen değişmiş durumda diyebiliriz. <clears throat> Geçtiğimiz hafta, e, Erkan Öz'le yaptığımız programın hemen ardından da gerçekleşen, e, Beyaz Saray'daki kripto para zirvesinde ise sadece, e, elli iki Bitcoin'leri, Amerika, e, dev-, devletinin elindeki Bitcoin'lerin tutulacağını, rezerve aktarılacağını, e, yeni bir Bitcoin alımının da yapılmayacağını gördük. Bunun ardından da hafta sonu başlayan düşüş hafta içiyle beraber, haftanın başlangıcıyla beraber piyasalardaki, e, sert, e, satışla beraber daha da derinleşti ve fiyatın yetmiş beş bin dolarlara kadar da gevşediğini hep birlikte gördük. Trump ailesi tarafından, e, Binance, e, Amerika için bir hisse senedi alımı, e, haberi var. E, bu haberin de aslında pozitif olarak, e, konuşulması gerekirken maalesef az önce bahsettiğim gibi yatırımcı tavrının değişmesiyle birlikte tamamen nötr bir şekilde piyasalara yansımasını görüyoruz. Bu Wall Street Journal'ın haberi bu. Donald Trump'ın ailesi Binance'in Amerika'daki operasyonlarına hisse almak için görüşmeler yapıyor. Bu süreç Binance'in kurucusu Changpeng Zhao'nun iki bin yirmi üç yılında suçunu kabul etmesinin ardından kendine yönelik bir af sağlanması için girişimlerde bulunmasıyla bağlantılı olarak değerlendiriliyor. Biraz da al takke ver külah, e, anlaşması gibi e, görülüyor bu anlaşma.
Kesinlikle.
Şu haberin, e, şu an için detaylarına baktığımızda tabii ilerleyen günlerin neler getireceği bayağı bir meçhul. Ripple'la ilgili bir haber var. Dilersen ondan da bahsetmiş olalım. E, yavaş yavaş da on-chain ile ilgili verileri senden almış oluruz. Ripple, e, Dubai'de, e, Dubai Finansal Hizmetleri'nin, e, düzenleyicisi olarak, e, orada bir resmi lisanslı ilk blockchain tabanlı ödeme sağlayıcısı oldu. Tabii Ripple'ın bu haberi alması, e, önemli. Kripto paralarda özellikle, e, önemli olan şu, önündeki hukuki süreçleri bir bir atlatıyor aslında kripto paralar. Şu an için, e, baktığımızda tabii ki, e, insanlar tarafından gelen, e, en büyük soru şu: her şey bu kadar olumluyken, e, kripto paralar adına, kripto paraların ve altcoin'lerin neden geri çekildiği? Aslında kripto paralar adına çok büyük bir engel yok. Fakat piyasaların ve ekonominin genel gidişatı doğal olarak kripto paraları da etkiliyor. Çünkü onlardan çok daha büyük bir hacmin ve piyasanın, e, değirmeninde iş görüyor kripto paralar. E, bunu da in-, seyircilerimize bahsetmiş olalım. Yavaş yavaş on-chain'den bahsedelim istersen Onat.
Hı hı. Ya Aziz, ki- kesinlikle sana şu konuda katılıyorum.
Oradaki verileri Hı hı.
Aslında bu kriptolarda gördüğümüz düşüş kripto tabanlı kaynaklı değil. Yani işte burada on dokuz binlere çekilen Nasdaq'ı gördük.
Hı hı.
S and P tekrardan altı binin altına sarktı beş bin sekiz yüzlerde. Şimdi durum böyleyken kriptoların da satış yemesi aslında şaşılacak bir şey değil. Bir de istersen seninle on-chain'e geçelim.
Hı hı.
Oradaki verileri inceleyelim.
On-chain bizlere neler, e, söylüyor onlara bakalım istersen. Sendeyiz.
Evet. Şimdi on-chain'e, e, bu grafiği ben size vermiştim. E, yatırımcıların ortalamasını anlamamızı sağlayan grafik.
Hı hı.
Ve burada aslında şeyi görmüştük. E, yaklaşık iki hafta önce bunların destek olarak çalışma ihtimalinden bahsetmiştik. Buradaki rakamların. Oradaki mavi çizgi yetmiş dört bin dolar, e, pardon seksen bin dolardan geçiyor. Alttaki çizgi ise altmış üç bin dolardan geçiyor. Zaten hatırlarsan bunlar teknik olarak da verilen desteklerdi. Sen de vermiştin. Şimdi burada Aziz, biz, e, bu mavi hareketli ortalamanın da aşağısına, e, kaymış olduk.
Hı hı.
Bu mavi hareketli ortalama nedir? üç ile altı ay arası, e, Bitcoin'i tutanların ortalamasıdır. Yani neredeyse bir orta vadeli yatırımcı artık bunlar kısa vadeliden, e, çıkan yatırımcılar, e, başa baş da olsa. Yani buradaki destek de tutmazsa altmış üç bine gitme ihtimalimizin olduğu gözüküyor. Ama e, senin de yayının başında söylediğin hani trilyonlarca dolar para çıktı A B D borsalarından.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi bir satış, artık hani R S I'da aşırı satış da vermeye başlamışken ve korkulanın resesyon olması iken on yedi Mart'ta da belki de bu korkunun birazcık giderileceğini de söyledik. O yüzden ben aslında bu mavi hareketli ortalamanın yani tekrardan işte, e, seksen beş doksan binin üstüne atıp oraya oturabileceğimizi düşünüyorum Aziz.
Hı hı.
E, hala görüşüm geçerli aslında. Ya doksan bin üzerinde kalıcılık sağlarsak belki yüz iki bindeki, e, likidite de alınabilir.
Hı hı.
Sonrasında yatay, e, yataya bağlayabiliriz. Tekrardan akümülasyon dönemine devam edebiliriz diye düşünüyorum. Yani ben, e, çok sert bir düşüş için daha hani burasında aşağısı altmış binler için daha o kadar kötü bir ortam olduğunu düşünmüyorum. Ama aynı şekilde yüz binin üstü için de böyle bizi, e, o fi-, aynen öyle fişeğe yakacak bir şeyler lazım Aziz.
Çok optimist değil. Hı hı.
E, bundan da böyle bahsetmiş olalım dedim. Şimdi bir de, e, kısa vadeciler...
Evet, yani altmış bin dolar için bir, e, Black Swan olmadığı sürece çok büyük bir, e, ihtimal şu an için gözükmüyor diyorsun.
Evet. Ya Aziz, ben öyle düşünüyorum çünkü hani her şeyi yaşadık. Trump'ın tarifeleri, resesyon korkusu, yani buraya kadar düştük, daha düşmüyoruz gibi gözüküyor. Ee, teknikten de on-chain'den de baktığımızda. O yüzden öyle biraz pozitifim. Ee, şimdi kısa vadeciler hep zararda diyorduk. Onlar hala zararda.
Hı hı.
Onun S O P R'ına baktığımız zaman sıfır nokta dokuz olduğunu görüyoruz. Hala zararına satışlar devam ediyor spot tarafında. Uzun vadecilerin S O P R'ı ise Aziz, orada da benzer bir görüntü var. Hala zararına satış yok tabii ki. Çünkü uzun vadeci dediğimiz insanlar aslında yüz elli beş günden daha fazla süredir tutan insanlar. Ve, e, onlar hala kârda çünkü sonuçta Bitcoin'in rallisi E, işte elli binlere temas ettikten sonra yükselişi gördük. Oradan alan insanlar kârda ama neredeyse başa baş noktasına gelmek üzereler. E, arada yapılan satışlar e, yüzünden de olabilir. E, bu da aslında bizim için pozitif bir veri. Yani çünkü insanların zararına satıyor olması, piyasadan korkuyor olması e, o yükseliş için, market maker için bir fırsat olabilir diye düşünüyorum Aziz.
Hı hı. Market maker, yani piyasalar her zaman kurban ister mi?
İster. Bence piyasanın amacı da odur.
Değil mi?
Ya amacı o değildir tabii ki ama piyasanın gerçekliği odur diyelim yani daha doğrusu.
Gerçekliği odur diyelim. Evet.
Aynen. Şimdi Aziz yine pozitif bir veri, fonlama oranları. Ee, burada aslında baktığımızda bütün fonlama oranlarının negatife geçti. Bu saatlik grafik bu arada. Negatife geçtiği yerlerin aslında bir dip olarak çalıştığını, sonrasında da bir en azından bir mini rally, ara rally'nin yaşandığını görüyoruz. Ve biz e, negatife temas ettik Aziz. Orada yatay seyrediyoruz. Hala negatifiz. Burada market maker eğer e, bir şeye gidecekse, short avına gidecekse çok uygun bir ortam var. O yüzden e, ben yetmiş, yani zaten yetmiş beş bin lira kadar düşmüşken tekrardan altmış bin liraya düşüşün çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Eğer e, Nasdaq'ta yirmi binin üstüne oturabilirse özellikle bu görüşüm güçlenir. Aziz, e, şeye bakıyoruz. E T F'ler tarafına baktığımızda E T F'lerden özellikle I B I T tarafından geçtiğimiz hafta şaşırtıcı bir şekilde çıkış görmüştük. Ama bu durum e, tersine dönüyor gibi.
Hı hı hı.
Hala kurumsallardan, Coinbase borsası üzerinden çok büyük, yüklü bir alım yaptığını göremiyoruz. Ama şu anda onlar da izliyor gibi. Onlar da aynı fiyatın akümüle olduğu gibi aslında e, Coinbase Premium endeksi de akümüle oluyor. Bu tarafta da e, ben bu hareketli ortalamanı takip ediyorum. elli ve yüz yetmiş saatlik. Bunların e, elli saatliğin yüz yetmiş saatliği yukarı kesmesini bekliyorum. Şu an için bu gerçekleşmedi. O olursa belki alımlarımı arttırabilirim. E, diyelim bu kısımdan da böyle ve Aziz buradaki kötü olaylardan biri. E, bu benim e, on-chain verim değil. Bu başkasının on-chain verisi. CryptoQuant üzerinden buldum. Bu takip ettiğim ve sevdiğim veri aslında burada şeyi gösteriyor bize. Yeni alım geliyor mu yoksa alımlar bitti mi? Yani sonuçta bütün piyasalar için bir şeyin yükselmesi için ona bir para girişinin olması gerekiyor. Ve baktığımız zaman e, alımların çok zayıfladığını ve hatta satışların arttığını gördüğümüz için bu e, indikatör de kırmızı yakmış Aziz.
Hı hı.
E, ve hani tekrardan doksan bin üstüne attığımızda aslında kısa vadecilerin tekrardan karlı olduğu zamana geçtiğimizde bu da yeşil olacaktır. Ama şu an için e, temkini elden bırakmamamız gerektiğini gösteren en önemli indikatörlerden biri bence. O yüzden kesinlikle alım yapacaksak da spot olmalı diye düşünüyorum özellikle bu dönem.
O şekilde Aziz.
Kesinlikle. Ben de sana şu şekilde bir ekleme yapayım. Az önce söylediğin söze binaen. Bu tarz büyük hareketlerin, majör hareketleri geldik, geldiği zamanlarda piyasalarda, özellikle kripto para piyasalarındaki yatırımcılar da bunu iyi bilecektir ki genellikle piyasanın yönü aksine bir tür bir hareket gelir. Yani piyasa yükseliyorsa tersi, tersi istikametinde bir tür fitil gelebilir. Bunlar çok tabii düşük zamanlardan bahsediyorum. Yani yüksek zaman dilimlerinden değil. Yani dört saatlik ve günlük mumlardan bahsetmiyorum. Tam aksine saatlik on beş dakikalık ve otuz dakikalık mumlardan bahsediyorum. Ama genel piyasa, a-, genel ve global piyasalardaki harekete baktığımızda özellikle S and P beş yüz tarafında ve Nasdaq tarafındaki çıkışlar daha önce yaşanmış çıkışlara benzer çıkışlar değil. Hatta, e, sosyal medyada da bazı, e, özellikle, e, finans dergilerinde finansal, e, yatırımcıların olduğu, finans kuruluşlarının da pa- paylaştıkları verileri incelediğimizde bu verinin Covid dön-, Covid dönemindeki çıkışlarla bu dönemin, bu dönemdeki çıkışların Covid dönemindeki ve iki bin sekizdeki çıkışlarla karşılaştırıldığını görüyoruz. E, bu da, bu tarz durumlarda yatırımcıları bir hayli tedirgin ediyor doğal olarak. Alımların aslında, e, talebin neden kısıtlı olduğunu ve daha dar olduğunu bu noktada anlayabilmek de çok zor da değil. Özellikle kripto para piyasası, piyasası gibi piyasaların daha yeni yeni, e, geleneksel finansın vitrinine çıkmaya başlamış piyasalarınsa ilk tercih olmadığını da hepimizin biliyor olması gerekiyor. Çünkü yatırımcılar bir özellikle piyasalara, varlıklara, asetlere yöneldikleri dönemlerde belirli bir süzgeç içerisinden piyasalara yönleniyorlar ve kripto paralar da bu süzgecin en sonunda diye sayabiliriz. Çünkü çok riskin çok yüksek olduğu alanlarda işlem yapıyoruz. Bu, e, kripto para piyasaları çok iyi gittiği dönemlerde de geçerli. Özellikle altcoin piyasası çok iyi gittiği dönemlerde de geçerli. Hepiniz hatırlayacaksınızdır ki, e, rug pull'lar, bir anda sıfırlamalar, dolandırıcılıkların çok olduğu bir dönemde de yaşadık biz ve piyasadaki koşullar gayet iyiydi. Kötü olduğu dönemlerde de aynı şekilde oldu. İyi olduğu dönemlerde de bunlar oldu. Bu da yatırımcıların tavrını net bir şekilde et-, etkileyen göstergelerden bir tanesi. Risk iştahının bir hayli düşük olduğu dönemlerden geçiyoruz. Bu döneminde bütün piyasaları olduğu gibi de bizi de etkilemesi gayet normal. Buradaki alımların düşük olmasını da aslında insanlara çok şaşırtmaması gerektiğini ben şahsen düşünüyorum. Bunu da senin sözlerine eklemiş olayım.
Teşekkürler Aziz. O zaman başka bahsetmediğimiz bir şey kalmadıysa yavaş yavaş kapatabiliriz Aziz.
Evet. Ee, bizleri izleyip, e, yorumlarınızı esirgemediğiniz için, e, ikimiz de sizlere teşekkürleri bir borç biliriz. Efendim, Sadece Kripto'nun ortağın katkılarıyla sunduğumuz Sadece Kripto'nun bir bölümüne daha, e, bir bölümünün daha sonuna geldik.
yorumlarda e, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederiz. E, istekleriniz, talepleriniz, yayınlarla ilgili, bizlerle ilgili gördüğünüz, görmek istediğimiz her şeyi bizlere iletirseniz de çok mutlu oluruz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi Ramazanlar, iyi günler.